Şunları al ya. Kıymetli İstanbullu hemşehrilerimiz, değerli basın mensupları, dün saat on iki kırk dokuzda Marmara Denizi'nde meydana gelen altı nokta iki büyüklüğündeki deprem özellikle başta İstanbul olmak üzere Tekirdağ, Yalova, Bursa, Sakarya ve Balıkesir illerimizde hissedildi. Şu ana kadar en büyüğü beş nokta dokuz olmak üzere iki yüz altmış altı artçı deprem meydana geldi. dört ve üzeri artçı deprem sayısı dokuz oldu. Depremden yirmi altı dakika sonra saat on üç on beşte TAMP yani Türkiye Afet Müdahale Planı İstanbul devreye girdi. Tüm afet gruplarının temsilcileri, dün de ifade ettim, hem Ankara'da hem bu mekanda AFAD Başkanlık Afet ve Acil Durum Merkezlerimizde Ankara ve İstanbul'da olmak üzere toplandı. Saha taramaları ve yüz on iki acil çağrı merkezlerimize gelen ihbarların değerlendirilmesi sonucu şükürler olsun herhangi bir can kaybı yaşanmadı. Yaralı vatandaşlarımız, burada ben e, parantez açayım, deprem sebebiyle yaralı vatandaşımız da bulunmamaktadır. yüz on iki acil çağrı merkezimize şu ana kadar, bu vakte kadar on altı bin yedi yüz on iki çağrı geldi. Bunlardan dokuz yüz doksan beşi depremle ilgili acil yardım talebiydi. Değerli basın mensupları, AFAD tarafından İstanbul'a altı yüz elli personel ve yüz kırk sekiz araç görevlendirdik. Diğer kamu kurum ve kuruluşlarımız, AKRED'de sivil toplum kuruluşlarımızla birlikte toplam dokuz yüz üç araç ve on bir bin dört yüz seksen bir personel görevlendirdik.
Barınma ile ilgili olarak yirmi yedi lojistik depo ve elli dört cep depo aktif hale getirildi. İstanbul'da barınma talebi olan elli bir bin vatandaşımız dün gece camilerimizde, elli binin biraz üzerinde yine vatandaşımız da okul, yurt ve sosyal tesislerde barındırıldı. Yani toplamda yüz bir binin üzerinde vatandaşımızın dün gece barınma talepleri karşılandı. Yine Türk Kızılay'ı İstanbul koordinasyonunda otuz sekiz belediye ve sivil toplum kuruluşlarımızla birlikte otuz altı ikram çadırı, doksan dokuzu Kızılay'ımıza ait olmak üzere ikram aracı ama yine belediyelerinin hepsi ve sivil toplum kuruluşlarımızın da yine bu noktadaki beslenme çalışma grubumuzun destek paydaşlarıyla birlikte iki yüz seksen altı araç ve bin beş yüz sekiz personel ve gönüllü sayısına ulaştık. Ne yaptılar bu arkadaşlarımız? üç yüz kırk sekiz dağıtım noktasında değerli arkadaşlar beş yüz yirmi yedi bin çorba, on altı bin ekmek, dört yüz binin üzerinde ikram malzemesi, elli beş bin kumanya, dört yüz binin üzerinde sıcak, e, soğuk içecek ve beş yüz binin üzerinde su dağıtıldı. Şunu söylemek istiyorum. TAMP İstanbul bu mekanda az önce e, arkadaşlarımızla birlikte yirmi üç çalışma grup başkanlarımızı ve onların il müdürleriyle birlikte bir toplantı da yaptık. E, on üç on beşten itibaren bu mekanda İstanbul'da TAMP kapsamındaki yirmi üç çalışma grubumuzdaki görev alan tüm destek gruplarımızla beraber burada emeği olan, ismini bildiğimiz bilmediğimiz demiyorum, bütün arkadaşlarımızın her birine İçişleri Bakanı olarak teşekkür ediyorum. Allah ayaklarınıza taş değdirmesin. Devletimiz tüm kurumlarıyla birlikte sahadadır. Vatandaşlarımızın huzuru ve güvenliği için gerekli tüm tedbirler alınmıştır. İstanbul Emniyet Müdürümüz ve İstanbul Jandarmamıza, paşamıza sahada, parklarda ve dışarıdaki vatandaşlarımız ve evlerine girmeyen vatandaşlarımızın da güvenliğiyle ilgili, evleri ve dışarıdaki kalan vatandaşlarımızın güvenliğiyle ilgili dün gece bizim güvenlik birimlerimiz de can siperhane her biri görevlerinin başında sabaha kadar onları beklediler. Ve sabahki aldığımız güvenlikle ilgili briefingde de şükürler olsun ki gelen rakamlar ve durum gayet iyi. Onlara da ben huzurlarınızda teşekkür ediyorum.
Değerli basın mensupları, dün gece geç vakitte de olsa AFAD Deprem Bilim Kurulumuzun bir açıklaması oldu. Onu aynen tekrar etmek değil meramım ama müsaadenizle şunu paylaşmak istiyorum bilim kurulumuzun metninden. Riskli olduğu düşünülen binalara girilmemesini, binası ile bir şüphesi varsa vatandaşımızın yüz on iki çağrı merkezini mutlaka arayıp bilgi vermesini. Çünkü bu kayda giriyor. Ve olası artçı sarsıntılara karşı da tedbiri elden bırakmamasını vatandaşlarımızdan önleyici bir tedbir tavsiyesi olarak önemli rica ediyoruz. Ve lütfen bunu hep birlikte defalarca söyledik ama hep sözlerimizi bu noktada tamamlamak istiyoruz. Vatandaşlarımızın resmi yani yetkili kurumlarımızın açıklamalarını dikkate almasını istirham ediyoruz. Sosyal medya ve farklı mecralardan yayılan teyitsiz bilgilere lütfen itibar etmeyelim. İstanbul'umuza ve depremin hissedildiği illerimizde yaşayan vatandaşlarımıza sizler aracılığıyla tekrar bir kez daha geçmiş olsun dileklerimizi iletiyor ve gönülden dua ediyoruz. Allah ülkemizi ve milletimizi her türlü bilinen ve bilinmeyen afetlerden korusun diyoruz.